Kıymetli dostlar, hepinize sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı arz ediyorum. Cenab-ı Hak'tan sıhhat ve afiyet niyaz ediyorum. Rabbimize binlerce hamdü sena olsun ki bir Ramazan-ı Şerif'e daha bizleri eriştirdi. Ramazan-ı Şerif, Recep ve Şaban aylarıyla beraber bol sevaplı, çok sevaplı bir ibadet, ibadeti taat vaktidir. Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıdır, oruç ayıdır, teravih ayıdır, infak ve yardımlaşma ayıdır. Bunlarla beraber aynı zamanda bu mübarek ay bir dua mevsimidir. Ramazan-ı Şerif nasıl bir dua mevsimidir? Bugün inşallah bu konu üzerinde durmaya çalışacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ahfadihi ve ezvacihi ecmain. Kıymetli dostlar, mübarek Recep ayı girdiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyyesine ittibaen Allahümme barik lena fi Recebin ve Şaban ve bellighna Ramazan diye dua etmeye başlamıştık. Ve o gün bugün o duamıza devam ettik. Allah'ım mübarek Recep ve Şaban aylarını bizim hakkımızda da bereketli eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye her gün dua etmeye çalışmıştık. Cenab-ı Hak o dualarımızı kabul etti, kabul buyurdu ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı. Aslında mübarek üç ayların, yani üstadın ifadesiyle o mübarek şuhur-u selasenin başında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bir dua talim buyurması, bu mübarek aylarda duanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu, sair zamanlara nispetle, dua her zaman her yerde ehemmiyetli, fakat sair zamanlara nispetle bu mübarek şuhur-u selasede daha ehemmiyetli ve Allah nezdinde daha kıymetli olduğunu ifade etmesi bakımından önemliydi. Bunun yanı sıra Ramazan-ı Şerif'in ayrıca bir dua mevsimi olması üzerinde farklı açılardan da durabiliriz. Onlara girelim diyorum, başlayalım diyorum müsaadenizle. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'de bizim oruç ayetleri dediğimiz Ramazan-ı Şerif'le alakalı olan ayet-i kerimeler musaflarda genelde 27. sayfada yer alır. Hani akıllarda kalabilir böylece. Onun için sayfa numarasını söyledim.
Ve oruç ayetlerinin arasında bir dua ayeti vardır. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn diye başlayan o oruç ayetlerinin devamında sayfanın sonunda şöyle şu dua ayeti gelir. Bismillahirrahmanirrahim ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qaribun ucibu daveted dâ'i izâ da'ani felyestecibû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn. Kullarım beni senden soracak olurlarsa bilsinler ki ben pek yakınım, bana dua edenin duasına icabet ederim buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu ayeti kerimeden sonra oruçla alakalı ayeti kerime arka sayfada devam ediyor kıymetli dostlar. Hatırınızdadır veya musaflarınızı açtığınızda bunu görürsünüz. İşte bu dua ayetinin oruç ayetlerinin arasına girmesinden hareketle mesela İmam Beyzavi gibi, Bikai gibi, İbn Aşur gibi, Elmalılı Hamdi Yazır gibi bazı önemli müfessirler duanın oruçlu iken ve haseten Ramazan-ı Şerif'te ayrı bir kıymet ve ehemmiyet kazandığı görüşüne ulaşmışlardır. O görüşe, o kanaate varmışlardır. O müfessirlerden bir tanesi de muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'dir. Ve oruç vaazlarında bu konuya dikkat çeker. Ben Hoca Efendi'nin, hocamızın mülahazalarını okumak istiyorum. Kur'an-ı Kerim 2-3 ayetle orucun farziyetini anlattıktan sonra incelmiş, rikkat kazanmış, gönlü şefkatle dolmuş ve duyguları gayet yücelmiş olan insanın Rabbin huzuruna çıkışını, orada Rabbine münacat edişini ve Rabbin o duaya icabet buyuruşunu dua ayetiyle ifade etmektedir. Oruç ayetlerinin arkasında hemen insanın Allah'a yakınlık kazanmış olmasının, duaya davet edilmesinin ve sonra o duaya icabet edilmesinin anlatılması gayet manidardır. Vaka ayetin sebebi nüzulü hakkında farklı bir husus gösterilir fakat her halükarda oruç ayetlerinin arkasında altında olması gayet manidardır. Demek ki Ramazan-ı Şerif'te oruç tutan, nefsani, bedeni, cismani yanlarına zincir vuran, Kur'an-ı Kerim'le çok meşgul olarak kalbini, ruhunu kanatlandıran insanoğlu Cenab-ı Hakk'a kurbiyet kazanıyor, yakınlaşıyor. İşte o makamda, o konumda insanın Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmesi, dualarla teveccüh etmesi ayrı bir önem kazanıyor kıymetli dostlar. Birinci arz etmek istediğim husus buydu.
Yani oruç ayetlerinin arasına girmiş olan dua ayeti bize oruçluyken ve özellikle Ramazan-ı Şerif'te duanın ayrı bir kıymeti olduğunu ifade ediyor. Bazı isimler saydım. Önemli müfessirler bu kanaate kail olmuşlar, bu kanaate zahip olmuşlar, bu kanaati dillendirmişler. İkinci bir husus, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Selâsetun la turaddu davetuhum es-saimu hatta yuftira vel imamul adilu ve davetul mazlumi yerfa'uhallahu fevkal gamami ve yeftehu leha ebvâbes semâi ve yekulu rabbu ve izzeti le ensuranneke velev ba'de hinin. Üç zümre vardır ki onların duaları geri çevrilmez. İftar edinceye kadar oruçlu. Kıymetli dostlar, burada bir iki cümleyle bir hususu ifade etmek isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek beyanını yorumlayan şarihler iki kanaate varmışlardır. Bunlardan birisi oruçlunun iftar esnasındaki duası makbuldür demişler. Bazıları da oruca başlamasından ta orucunu açacağı, iftar edeceği zamana kadarki duaları makbuldür demişler. Kabul Allah nezdinde reddedilmez, kabul görür demişler. Şayet bu açıdan bakacak olursak oruçlunun oruçlu olduğu bütün zaman diliminde dualarının Allah nezdinde makbul olduğu mülahazasına ulaşırız kıymetli dostlar. Bilmiyorum, inşallah ifade edebilmişimdir. Yani bir oruçlu insanın oruçlu olduğu bütün zaman dilimindeki duaları makbuldür. Bir de iftar zamanındaki duası makbuldür. Evet, üç zümre vardır ki onların duaları geri çevrilmez buyuruyor Efendimiz. İftar edinceye kadar oruçlu, adaletle yöneten idareci, Cenab-ı Hak dünyamıza öyle idareciler ihsan etsin ve mazlumun duası. Cenab-ı Allah mazlumun duasını bulutların üzerine kaldırır ve o dua için sema kapılarını açar ve izzetime yemin ederim ki bir süre sonra da olsa mutlaka sana yardım edeceğim buyurur. Cenab-ı Hak mazlumlara medet etsin, onların imdadına özellikle bu mübarek rahmetinin daha da arttığı, daha da coştuğu bu mübarek zaman diliminde mazlumları rahmetiyle, merhametiyle sevindirsin inşallah. Örnek bazı dualar var. Müsaadenizle onlara geçeceğim. Mesela Ramazan-ı Şerif'in başında şöyle bir dua ile Rabbimize teveccüh edebiliriz. Bundan sonra okuyacağım dualardan bazıları Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ait dualar, bazıları da Selefi Salihine, İslam alimlerine, Allah dostlarına ait dualar kıymetli dostlar.
Ramazan-ı Şerif'in başında şöyle bir dua ile Cenab-ı Hakk'a teveccüh edebiliriz. Allahümme inni neveytu en asuma Ramazane kamilen li vecikel kerim imanen ve ihtisaben. Allahümme tekabbelhu minni vec'al zenbi mağfuran ve savmi makbulen. Amin. Allah'ım sırf senin kerim zatının rızası için inanarak ve mükafatını yalnız senden bekleyerek bütün Ramazan-ı Şerif orucunu tutmaya niyet ettim. Onu benden kabul buyur, orucumu benden kabul buyur. Bu kutlu ay hakkı için beni bağışla ve orucumu makbul oruçlar arasında say. Amin. Evet, Ramazan-ı Şerif'in başında böyle güzel bir niyetle ve böyle bir dua ile, güzel bir dua ile Rabbimize yönelebiliriz. Sahura kalkmak niyettir, biliyorsunuz bunu ve Ramazan-ı Şerif orucu niyeti gerektiren bir oruçtur. Ama bu kalben yapılması yeterlidir. Kalpten geçirilmesi, sahura kalkmak bir niyettir mesela. Ama bununla beraber ne yapılabilir? Dille de niyet edilebilir. İmam-ı Azam Hazretlerine göre hatırımda kaldığı kadarıyla konunun uzmanı olan hocalarımız daha iyi bilirler. Öğleden bir saat öncesine kadar Ramazan-ı Şerif orucuna niyet edilebilir. Diğer imamlara göre imsak vaktine kadar oruca niyet edilmesi lazım. Ama biz burada bir duayı nazarlara vermiş olduk. Ramazan-ı Şerif'in başında böyle bir dua ile ne yapabiliriz? Rabbimize teveccüh edebiliriz. Kıymetli dostlar, bir başka güzel dua okuyacağım inşallah burada. Ramazan-ı Şerif duaları başlığını koymuşuz. Allahümme bellighna Ramazan ve la tec'al lena fihi zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferracteh ve la kerben illa neffesteh ve la meridan illa şefeyteh ve la meyyiten illa rahimteh ve la mübtelen illa afeyteh. Allahümme la tahrimna fihi ecras siyami ve lel kıyami ve la tec'alna minel khasirin vec'alhu tefricen lihumumina ve isticabeten li duaina ve gufranen li zunubina ve li cemi'il müslimin. Bu duaları biz nereden bulabiliriz diye soranlar olursa ve aklına gelenler olursa onunla alakalı da bir kaynağa işaret edeceğim inşallah programın sonuna doğru kıymetli dostlar. Meali şöyle: Allah'ım bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. O mübarek ay hürmetine bizde olup da bağışlamadığın hiçbir günah bırakma. Amin. İhsan edeceğin bir fereçle bütün tasalarımızı gider, bütün sıkıntılarımızı gider, bütün hastalarımıza şifa ihsan buyur. Bütün geçmişlerimize rahmetinle muamelede bulun. Kıymetli dostlar, bazı kitaplara, kaynaklara bakacak olursak Ramazan-ı Şerif'in bir istiğfar ve istirham ayı olarak nitelendirildiğini görürüz. Yani Cenab-ı Hakk'ın mağfiretini ve rahmetini talep etme ayı. Buradaki rahmet kelimesi bana onu hatırlattı. Ramazan-ı Şerif bir istiğfar ve bir istirham ayıdır.
Bütün geçmişlerimize rahmetinle muamelede bulun. Belalar altında kıvranan bütün muzdaripleri lütfedeceğin afiyetle sevindir. Allah'ım bu kutlu Ramazan'da bizi gündüzün sıyamı, gecenin kıyamının ecrinden mahrum etme. Gece kıyamı genelde teravih namazı olarak yorumlanmıştır. Ramazan'ı değerlendirmeyip hüsrana uğrayanlardan eyleme bizi. Amin. Ramazan'ı tasalarımız için bir fereç vesilesi eyle. Dualarımızın kabulüne vesile kıl. Bizim ve bütün Müslümanların günahlarının bağışlanmasına vesile eyle. Amin. Kıymetli dostlar, dualarımızda ümmeti Muhammed demeyi, bütün müminler, bütün Müslümanlar demeyi, hatta bütün insanlık demeyi ihmal etmemeliyiz. Onlar bizim diğer dualarımızın, diğer taleplerimizin kabulü açısından da onların ayrı bir kıymeti var. Değerli dostlar, Türkçe bir dua ile Cenab-ı Hakk'a teveccüh edebiliriz şimdi, yönelebiliriz. Benim sevdiğim bir dua bu. Ecdat Yadigarı Ramazan duası diye kaydetmişim. Şöyle şiir gibi: günlerimiz hayrola, hayırlar feth ola, şerler def ola, gönüller şadu handan ola, müşkilatlar, problemler hallü asan ola, çözülse kolaylaşsa, hastalar şifaya bola, dertliler devaya bola, borçlular edaya bola, namurad olanlar bermurad ola, naşad olanlar şadu handan ola, kalplerimiz mesrur, ayıplarımız mestur, günahlarımız mağfur, dünyamız, ahiretimiz mamur, içimiz dışımız pürnur ola, ahir ve akıbetimiz hayrola, Ramazan-ı şeriflerimiz mübarek ola. Ümit ediyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. Ben çok seviyorum bu duayı. Çok güzel, çok içten, çok samimi geliyor bana kıymetli dostlar. Keşke imkanımız olsa halkımızın lisanında, kaynaklara geçmeyen halkımızın lisanında, Anadolu halkının lisanında dönüp dolaşan duaları derleyebilsek, bir araya getirebilsek, yöresel ağızlardaki duaları derleyebilsek. Benim de çocukluğumdan hatırıma kalan, işte büyüklerimizden duyduğumuz çok güzel dualar var. Allah kerim, inşallah bir gün onlar üzerinde çalışmaya da Cenab-ı Hak bizleri muvaffak kılar. Kıymetli dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iftar dualarına geldik. Onları okuyacağım sırasıyla. Allahümme inni es'eluke bi rahmetikelleti vesi'te kulle şeyin en tagfira li. Allah'ım her şeyi kuşatan rahmetinle beni de bağışlamanı diliyorum. Evet, bu duada bize Ramazan-ı Şerif'te istiğfarın ne kadar daha önemli, kıymetli hale geldiğini gösteren bir dua. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iftar duasıydı.
Bir başka iftar duası Allahümme leke sumtu ve ala rizqike eftartu. Allah'ım yalnız senin için oruç tuttum ve senin lütfettiğin rızıkla orucumu açtım. Zehebe zama'u ve ebtelletil uruq ve sebetel ecru inşallah. Susuzluk gitti. Yani iftar edildi. O susuzluk gitti. Damarlar ıslandı ve inşallah Cenab-ı Hakk'ın ihsan edeceği mükafat tahakkuk etti, gerçekleşti. Efendimiz'den son bir dua konuyla alakalı. Eftara indekumus saimun ve ekele ta'amekumul ebrar ve sallet aleykumul melaike. Yanınızda oruçlular iftar etsin. Yemeğinizi iyi insanlar yesin ve melekler sizin için rahmet dilesin. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dördüncü bir iftar duasıydı. Değerli dostlar, Ramazan-ı Şerif tabi her şeyden önce Kur'an ayı, Kur'an'ın indirildiği ay, kıymetini de büyük ölçüde Kur'an'ın indirildiği ay olmasından alıyor ve bu vesileyle inanan insanlar Kur'an-ı Kerim'le o mübarek ayda daha çok meşgul oluyorlar. Mukabeleler yapıyorlar mesela. Sair zamanlarda her ay veya iki ayda bir cüz Kur'an-ı Kerim'den okuyorlarsa Ramazan-ı Şerif'te 3-4 hatim yapmaya çalışıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i 3-4 defa hatmetme gayreti içerisine gidiyorlar. Belki daha fazla. Belki her gün hatmedenler var, 2 günde bir hatmedenler var, 3 günde bir hatmedenler var. Günümüzde var mıdır bilemiyorum tabii, var derken mübalağa etmek istemem ama Selef-i Salihin bunu yapmışlar. Bazıları mealiyle beraber okuyorlar. Dolayısıyla o mübarek ayda Kur'an-ı Kerim, Mushaf-ı Şerif sürekli elimizde oluyor. Şimdi onunla alakalı çok güzel bazı dualar var. Onları okuyacağım inşallah. Mushaf-ı Şerif'i, yani o Kur'an-ı Kerim diyoruz biz de aslında Mushaf, yani o iki kapak altı arasında olan Kur'an-ı Kerim elimize aldığımız şey Mushaf o. Mushaf-ı Şerif'i elimize aldığımızda okuyacağımız dua kıymetli dostlar. Bunu Mecmuatül Ahzab'dan naklediyorum. Bismillah ve Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adede kulli harfin kütibe ve yuktebu ebedel abidin ve dehred dahirin. Yazılmış, yazılıyor ve yazılacak olan her bir harf adedince ebedlere kadar zaman akıp durdukça Bismillah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Evet, bu Mushaf-ı Şerif'i, Kur'an-ı Kerim'i elimize aldığımızda okumaya henüz başlamadan önce okuyacağımız duaydı. Allah dostlarından ve İslam alimlerinden büyük zat Gümüşhanevi Hazretlerinin Mecmuatül Ahzab adlı dua mecmuasının 3. cildinin 590. sayfasında geçen bir dua kıymetli dostlar. Şimdi Mushaf-ı Şerif'i elimize aldık. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'i tilavet edeceğimiz zaman okuyacağımız dualardan bir tanesi şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Her okuyacağımız zaman bu duayı okuyamasak bile mesela her gün bir defa ne yapabiliriz? Okuyabiliriz değil mi? Sabah veya gece ilk mushafı elimize aldığımızda veya ilkin Kur'an okumaya başlayacağımızda bu duayı okuyabiliriz. La akal her gün bir defa okuyabiliriz kıymetli dostlar. Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azzim ragbeti fihi vec'alhu nuran li basari ve şifaen li sadri ve zehaben li hemmi ve gammi ve huzni. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi veçhi ve kavvi bihi cesedi ve thekkil bihi mizani verzukni hakka tilavetihi ala taatike anâ'el leyli ve etrafen nehari vahşurni ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve alihil ahyaril ebrar el athar birahmetike ya erhamer rahimin. Kur'an-ı Kerim'i tilavet edeceğimiz zaman okuyacağımız duanın mealini okuyorum. Bütün hamdü senalar yalnız alemlerin Rabbi Yüce Allah'a mahsustur. Ve biz de ona hamd ederiz. Salatü selam da Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün âlü ashabınadır. Efendimiz'e ve âlü ashabına salat ve selam olsun. Allah'ım sen onu Kur'an-ı Azimüşşan'ı hak, doğru ve gerçek olarak indirdin. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlamadan önce Kur'an'a böyle bir teveccüh ondan daha çok istifadeye şüphesiz vesile olacaktır. Allah'ım sen onu yani Kur'an-ı Azimüşşan'ı hak, doğru ve gerçek olarak indirdin. O da öyle nazil oldu. Allah'ım Kur'an'a karşı rağbetimi artır. Allah'ım Kur'an'a karşı rağbetimizi, aşkımızı, iştiyakımızı, teveccühümüzü artır. Onu gözlerime nur yap, sadrıma sineme şifa eyle. Onunla tasa, gam ve hüznümü gider. Allah'ım Kur'an ile lisanımı güzelleştir, simamı güzelleştir, bedenimi kuvvetlendir ve mizanımı, terazimi ağırlaştır. Amin. Yalnız sana kulluk niyetiyle onu geceler ve gündüzler boyunca hakkıyla tilavet etmekle beni rızıklandır. Beni de şanı yüce Nebi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun hayırlılardan hayırlı, iyilerden iyi, nezihlerden nezih, âl-ü ashabıyla haşret.
Rahmetine dehalet ediyor ve bunları senden dileniyorum. Ey merhametliler merhametlisi Rabbim, amin. Elfü elfi amin. Kıymetli dostlar, burada Kur'an-ı Kerim'i tilavet edeceğimiz zaman okuyacağımız ikinci bir dua var. Bunları zamana taksim ederek farklı zamanlarda da okuyabiliriz. Birisini sabah okuruz, birisini öğleden sonra okuruz mesela. Yine burada teravih namazını cemaatle kılanlar özellikle veya münferiden kılanlar için de olabilir, söz konusu olabilir. Teravih namazı aralarında okunabilecek dualar var. İki farklı kategoride, öyle diyelim yani, başka kelime aklıma gelmedi. Mesela iki rekatta bir selam verince okunacak bir dua, diğer bir sonraki ikinci rekattan sonra okunacak dua. Bunlar başlıklar halinde burada var kıymetli dostlar. Akif merhumun, Mehmet Akif merhumun bir manzum duası var. Onu okuyayım müsaadenizle. Diğer okumadan geçtiklerimin kaynaklarını vereceğim inşallah, referanslarını. Şöyle dua etmiş Akif merhum. Ya Rab, şu muazzam Ramazan hürmetine. Cenab-ı Hak o Ramazan-ı Şerif'in ne kadar muazzam bir ay olduğunu hepimizin gönüllerine, kalplerine, ruhlarına, sırlarına, hafilerine, ahfalarına, daha onların içinde başka ne latifeler varsa bütün latifelerimize duyursun ve bütün o latifelerle o orucun ekmelini tutmaya, Ramazan-ı Şerif'in ekmelini yaşamaya Rabbimiz bizleri muvaffak eylesin. Ya Rab, şu muazzam Ramazan hürmetine kaldır aradan vahdete hail ne ise. Ya Rab, şu asırlarca süren tefrikadan artık ezilip düşmesin ümmet yese. Madem ki verdin bize bir ruhu nevin, Ya Rab daha bir nefay teyid insin. Ruhu şad olsun Mehmet Akif Ersoy merhumun. Ramazan-ı Şerif'i nimet bilmiş, ganimet bilmiş, fırsat bilmiş, ümmeti Muhammed için dua ediyor. Bize de örnek oluyor bununla. Kadir Gecesi'nde okuyacağımız dualar var. İki tane. Bunlardan ilki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hepimizin bildiği duası. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Keremi nihayetsiz bir kerimsin. Ne olur beni de affeyle. Kerim ifadesi bazı rivayetlerde var, bazılarında yok. Da okumamızda bir beis yok. Bilakis fayda var kıymetli dostlar.
Bazı Allah dostları Kadir Gecesi'nde şöyle dua etmişler. Allahümme ec'al leylete kadrina fi hâzer ramazani hayran min elfi şehrin lena ve li cemi'i ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ec'al leylete kadrina fi hâzer ramazani hayran min elfi şehrin lena ve li cemi'i ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kere daha okumuş oldum. Ey keremi sonsuz Allah'ım, bu Ramazan-ı Şerif'teki mübarek leyle-i kadrimizi bize ve bütün ümmeti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam 1000 aydan daha hayırlı, daha bereketli eyle. Amin. Evet, Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi o potansiyeli taşıyor. İşte biz o potansiyelin tahakkukunu bu dua ile Rabbimizden niyaz etmiş oluyoruz. Tabi gecelerde teravih kılmak teheccüd kılmaya mani değil. Teheccüd kılmak teravih kılmaya mani değil. İkisini ayrı değerlendirmişler İslam alimleri. Efendimizin sünnet-i seniyyesinden hareketle. Bunu niye söyledim? Teheccüd duaları var. Geceleri teheccüd kıldığımızda, teheccüde kalktığımızda o duaları da okuyoruz. Bir de hatim duaları var. Evet kıymetli dostlar, bu ve benzeri açılardan baktığımızda Ramazan-ı Şerif'in aynı zamanda bir Kur'an ayı olmasının yanında, bir oruç ayı olmasının yanında, bir teravih namaz ayı olmasının yanında, bir infak ve yardımlaşma zekat ayı olmasının yanında aynı zamanda bir dua ayı, dua mevsimi olduğunu da görüyoruz, anlıyoruz, şahit oluyoruz. Rabbimiz bu açıdan da dualarla dopdolu olarak Kur'an-ı Kerim okurken Kur'an-ı Kerim'deki duaları görerek, duyarak, hissederek o mübarek Ramazan-ı Şerif'i değerlendirmeye ve Ramazan-ı Şerif'in mazlumlara, mağdurlara bir inayet, bir siyanet olarak gelmesine, Rabbimizin insanlığın içinde bulunduğu bela ve sıkıntılardan kurtulmasına bu kutlu, bu mübarek ayı inşallah Rabbimiz vesile eylesin. Bizleri de o mübarek Ramazan'ı hakkıyla değerlendirebilen ve mağfur ve merhum olarak, yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetine mazhar olmuş, bağışlanmış, affedilmiş olarak o aydan çıkmayı bizlere de nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli dostlar, bu Ramazan-ı Şerif'le alakalı yapmış olduğumuz bu programda okumuş olduğum dualar ramazanufku.com adresinde çok derli toplu, çok güzel bir şekilde sizlerin istifadesine sunulmuş. Bu vesileyle o adrese de nazarlarınızı, dikkatlerinizi çekmek isterim. Hakikaten Ramazan-ı Şerif'i daha güzel değerlendirmenize, değerlendirmemize vesile olabilecek bir adres. Oradan bu duaları da alabiliriz, okuyabiliriz. O adresin muhtevasındaki Ramazan-ı Şerif'le alakalı diğer bölümlerden de istifade edebiliriz. Cenab-ı Hak hepinizden, hepimizden razı olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı sureyyakitap.com'da.